Merhaba arkadaşlar. Bir simetri sorusuyla birlikteyiz. Soruyu okursak, koordinat düzleminde bulunan bir 4, 4 noktasının 1, 0'dan geçen bir doğruya göre simetriği olan nokta A'ya 0 olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Koordinat düzlemi çizmeye gerek yok. Burada bir A noktası var. 4'e 4. Bir tane doğruya göre simetrini alacağız. Ve bu doğrunun 1, 0'dan geçtiği söyleniyor. 1, 0'ı şurayı falan koymayalım arkadaşlar. Yani alakası olan bir nokta olmayabilir. O yüzden herhangi bir şekilde bir yere koyduk. A'nın simetri olan nokta şurasıymış. Bu noktamız A virgül 0'dır. Biz noktanın doğruya göre simetriğinde şunu biliyorduk. İki tane ipucu var. Birinci ipucu AA üssü doğrusu dik olmalı D doğrusuna. İkinci ipucu ne? Orta nokta doğru üzerinde olmalı. O halde bu iki ipucunu kullanarak soruyu çözeceğiz. Öncelikle orta noktayı bulalım. Şu nokta orta nokta olduğuna göre A ile A üssünü toplayıp 2'ye böleceğim. 4 ile A'yı toplayıp 2'ye bölersem 4 artı A bölü 2 virgül 4 ile 0'ı toplayıp 2'ye bölersem 2 yapar. Bu durumda AA üssü doğrusunun eğimini bulabilirim. İki noktası bilinen doğrunun eğimi y'ler farkı bölü x'ler farkı. Düzenlersem 2 bölü aşağıda payda eşitlersem arkadaşlar ne oluyor? 2 artı A bölü 2 yani 4 bölü 2 artı A yapıyor. AA üssünün eğimi ise yine y'ler farkı bölü x'ler farkından 4 eksi 0 bölü 4 eksi A yani 4 bölü 4 eksi A. Şimdi son ipucu doğrular dikse eğimler çarpımı eksi 1 yapmalı. Doğruların eğimlerini çarpıyoruz. 4 bölü 2 artı A çarpı 4 bölü 4 eksi A eşittir eksi 1 olmalı. Çarparsak 16 bölü aşağının çarpımından eksi A kare eksi 2A 4A daha artı 2A ve artı 8 geldi eşittir eksi 1'miş. İçler dışlar yaparsam A kare artı 2A eksi 8 eşittir 16 bulduk. Buradan karşı atarsak A kare artı 2A eksi 24 eşittir 0 buluruz. O halde buradan A'nın alabileceği değerler çarpımı sorulmuştu. Yani A1 çarpı A2, o da C bölü A'dan eksi 24 şeklinde sonuç bulunur. ÖSYM'nin sorduğu güzel bir simetri sorusu. İyi çalışmalar arkadaşlar.